Öğretmenim dedi ki o çok zorluklar çekmiş. Öğretmenim dedi ki o çok zorluklar çekmiş. İnsanlara Allah'ı tanıtmak için çalışmış. İnsanları cennete götürmek için çalışmış. Bir ismin Ahmet efendim, bir ismin de Muhammed. Bir ismin Ahmet efendim, bir ismin de Muhammed. Sallallahu ala Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellem. Onu seven çocukların rüyasına gelirmiş. Onu seven çocukların rüyasına gelirmiş. Saçlarını okşayıp yanaklarından öpermiş. Saçlarından okşayıp yanaklarından öpermiş. Bir ismin Ahmet efendim, bir ismin de Muhammed. Bir ismin Ahmet efendim, bir ismin de Muhammed. Sallallahu ala Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellem.